Herkese merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün her zamanki gibi Pochinki'de çok güzel anlar yaşadık. Şanssızlıklar, güzel fightlar vesaire. Ancak bu videonun amacı bu değil. O kadar kötü bir yerde kaldık ki. Ya ilk defa bir videonun bittiğine üzüldüm. Çünkü bu video böyle bitmesini hak etmedi. Neyse, daha fazla vaktinizi almayacağım. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Arkanıza yaslanın, videonun keyfini sürün. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Selamun aleyküm. 1-2. Evet, 1-2. 1-2.
Ortaya alıyorum.
Ready.
Onlar da mı ortaya geldi? Aynen.
Ne var lan şurada, silah kurdu.
Karşımdaki bina var abi bir tane. Karşımdaki mi düştü?
Evet.
Tamam.
Karşı şeyde vardı.
Ayak sesi.
Burada burada. Yeşilde. Onun arkası yeşilde.
Tamam.
Yo, burada.
Çok güzel taktik yaptık ha. Benden kaçacağım diye sana yedi.
Kalk lan yerine yat.
<laughs>
Bir dakika, bitirme. Selamünaleyküm, sesim geliyor mu? Eline sağlık.
KNT'n yoksa atayım abi. Kar 98 var.
Cam cam cam.
Cam kırıldı. Evet. Nerede o?
Bir arka burası. Yo, sol. Şarjör buradan değişti.
Yo, bana vurdu. Önümde. Ya kaç tane yiyeceğim? Arkaya geçti abi duvarda.
Ya çay çalının ağzını.
Şu hayatta hepimizin canını sıkacak, bizi birazcık kızdıracak olaylar herkesin başına gelir.
Helalsin abi.
Karşı var. Geliyor. 3 katlı var.
Hemen şuradan şunu merdivenden yanına geleyim.
Bomba. Yan yana dur.
Bomba geldi.
Ya abicim sen geçmedin mi oradan buraya? Gel abim, gel abim, gel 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 gel.
Hayır hayır.
Sana demiyorum ya. Hayır, ayak sesi ondan bu tarafa geçtirdi.
Var değil mi kitim bir şey?
Var var.
Tamam.
Kitim yok bu arada. Kit atsana bana.
Kitim yok da. Sargım var 4 tane.
Tamam. Buradan uzaklaş.
De 2 tane ağrı kesici attım.
Buradan uzaklaş.
Tamam. Diğer tarafa geçiyorum abi karşıya.
Karşı binada adam var. Aynen.
HS'si var.
Cam basıyor.
Şu bina. Kırmızı da var ya.
Geldi mi adam sana?
Ya kanka ben de yerim. Hayır hayır daha gelmedi. Geliyor ama altta.
Öbürü nerede?
Abi bir tane karşıda vardı şurada. O HS7 o kaçtı. Bir tane burada var. Kırmızıda. 3 katlıda. Ben göremiyorum. Nereden deniyorum bana ya? Bomba çekti.
Bekle sen orada. Düşme sakın ama bekle.
Tamam.
Ay senin.
Bot geldi.
Sıkıntı yok. Öbürüne dikkat et. Estağfurullah yarabbim.
Bombam da yok ki sıkayım.
Atladı. Aldım onu.
Çok iyisin abi. Finishledim onu. Can dönüyorum hemen.
Bir dakika.
Dönemiyorum. Gelen var.
Burada adam var.
Dönüyorum.
Burada da var adam. Karşıda da var hala adam.
Bu alt katta bir yerde adam olması lazım ha.
Biliyorum biliyorum şeyde yan binada.
Yan.
Can döneyim. Nereden gördün vurdun? Bırak Allah aşkına ya.
Nerede o?
Abi bilmiyorum bir yerden attı da karşıdan bir yerden attı o. Merdiven arasında yedim ha. Helalsin abi be.
Bir üstte.
O hala oradan çıkmadı ha. İnan var bu arada.
Gördüm.
Helalsin abi ya. Yemin ediyorum nefret ediyorum bak.
Adam var burada.
Adam var evet.
Devam devam devam.
Gidelim.
Tepeye.
Tamam abi. Deniyor şu an.
Sıkıntı yok. Arabaları safe bırak.
Tamam hedef bende sıkıntı yok.
Gördüm. Şurada biri var.
Arabayı öyle bir bırakmışım ki gidiyordu aşağı araba.
Arabayla yer değiştiriyorum.
Tamam. Benim Muaz nereye kayboldu? Haydi. Heh, gördüm. Azıcık dayan, geliyorum abi.
Ne oldu oğlum? Niye gidiyorsunuz ya? Yoldan devam et. Yoldan devam et.
Tamam.
Lastiğini aldım zaten onun.
Önüne çıkar diyor ne?
Bayağı gitti ya o.
Aa, önümde önümde önümde.
Hı?
Durma o evde. Sağdan gidiyorlar.
Gördüm.
Durdular. Bana deniyor şu an.
Ya.
Alan dışı kaldım.
Temiz.
Helalsin abi.
Alan çok vuracak mı?
Şunlardan bir loot çekeyim mi diyeceğim de. İşte vurur.
Bin. Yo, o kadar vurmuyor. Korktum lan. M200 var burada. Al şunları. Al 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 al. Topla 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 topla.
Cam basayım da.
Tamam. Seri gitmemiz lazım.
Tamam.
Sağda araba gidiyor. <clears throat> Skan da var.
Atış sesi de duydum. Aynen.
Gördüm adamı. Sağımdan sıkıyor, sağdan sıkıyor aynen.
Bana deniyor biri. Evlerden.
Hop. Lan kalkanı kursan artık.
Sis içi HS7.
Yerimiz çok kötü.
Ya bir git, nasıl görüyorsun ya?
Yemin billah ediyorum kafayı yememe geldi bu yaşa kadar. Sıyırmamışsak bilmiyorum, mucize yani ha. Abi her şeyimiz ters ya. Ya böyle bir şey yok ya.